Aha.
Geldi mi?
Geldi. Şu an gözüküyor.
Dur bakayım. Üçümüz gözüküyoruz mu? Aa, gözüküyoruz.
Aynen aynen geldi.
Teknolojiye.
<laughs> Ses ses falan gidiyor mu acaba?
Ee, biri yazar ya.
Ses geliyor mu?
Gelir ya. Yazar.
O
Annem birazdan yazar. Ay ay. Tamam. Geliyor geliyor. İyi, herkesin sesi geliyor.
Güzel güzel.
İşte. Dur bakayım şimdi. Heh, beyaz bir ekran açayım da buraya.
Dur ben de yapayım.
Güzel. Emo, ya Mustafa sen niye alttan yazıyorsun? <laughs> Yayına yazıyorsun Emoş diye.
Geliyor.
Yankı var. Yankı benden mi? Mustafa.
Aa, bir dakika. Ben sanırım
Ney? Sesini mi kapadın? Ne yapmadın?
YouTube'dan daha ses olduğu için mi bana yankı var gibi geliyor, yoksa gerçekten mi yankı var?
Olabilir. Dur. Birisi yazar ya chatten. Ses geliyor yazıyor herkes. Bir, bir şey demiyor.
Tamam, yankı yoksa sıkıntı yok.
Tamam. Mustafa sana soru var direkt.
<laughs> Bu ne? Bodun gözlüğü yazmış adam.
Evet. Dur. Biri daha yaz lan yankı var diye. Mustafa'da hafif yankı var. Tamam Mustafa, sen konuştuğunda biz mute'layalım o zaman kendimizi. Sana soru var. Olduğu odada yankı.
Şey mi? Olduğum odada mı yankı var?
Bana geldi.
Ne sandın oğlum YouTube'u sen?
Bir dakika, şey yapamıyorum. <laughs> Mistik hava. Ee, üçüncü sınıf bir yazılım öğrencisi ne yapmalı? Bunu anlatsın derhal göreve. Ee, peki.
İcabet, icabet.
Düşünüyorum. Ya şimdi Bora'nın da dediği gibi bizim başladığımız zamanla şu anki e, Upwork'ün durumu aynı değil. Çünkü e, başvuru ücretleri falan çok daha ucuzdu ve bu kadar fazla insan yoktu, toplanmamıştı. E, o yüzden hani ben kendimden pay biçerek söyleyeceğim.
Eee, ben kendi, hani, eski zamanlarıma baktığımda çok fazla zaman kaybettiğimi düşünüyorum. Çünkü bir eğitimden başka bir eğitime, ondan başka bir şeye, hani, Python öğreniyorum, lan ne yapacağım, ne yapacağım? C plus plus öğreneyim. Ne alaka yani? Sen Python öğrenmişsin. Oradan devam et. Bir şeyler yap.
Ne alaka harbiden yani.
Yok. Oradan hemen yeni bir eğitime. İşte ne yaptım? İşte derin öğrenmeye geçeyim. Oradan ne yaptım? İşte, eee, Django'yu öğreneyim. Ne alakaysa. Yani hiçbir plan program olmadan öğrenme açlığına şey yapıp sürekli bir şeyleri öğrenmektense, eee, biraz daha insanların gerçekten neye ihtiyacı olduğunu ve, eee, bu ihtiyaçlar arasından benim hangisini severek yapabileceğimi bulup onun üzerine çalışıp, eee, kazanç sağlayabileceğim, çalışabileceğim bir alanı bulurdum ve ondan sonra artık, eee, işler yapmaya, müşteriler bulmaya çalışırdım ve öğrenci olarak da sana, hani, bir artısı olurdu. Eee, çünkü mesela burs almak falan da zordu. Ben kendi dönemimi hatırlıyorum. Bir sürü burs veren kurum olmasına rağmen, eee, burs almak zordu. Sizin için de, hani, ekstra bir şey olur, eee, harçlık olur. Üniversite zamanınızı daha iyi geçirebilirsiniz. O yüzden öyle diyebilirim yani öğrencilik zamanı için.
Kadir, senin var mı ekleyeceğin? Sen üçüncü sınıfta ne yapıyordun Kadir?
Abi ben üçüncü sınıfta paso paso çalıştım ya.
Veya şu an üçüncü sınıftaki haline ne dersin?
Üçüncü sınıftaki halime ne derim? Abi ben şey düşünüyorum ya, path'i düzgün takip ettiğimi düşünüyorum. Yani yanlış bir şey yapmadığımı düşünüyorum. Yani müşterilerle aramı daha sık tutardım. Çok over engineering yapmamaya çalışırdım. Ee, Böyle olabildiğince fazla proje görmeye çalışırdım. Yani yeterince gördüğümü düşünüyorum zaten de. Ee, Daha fazla müşteriye odaklanırdım mühendislikten ziyade. Ee, Öyle ya. Genel olarak böyle.
Peki sence aynen.
Benzer.
Ya zaten en büyük problem ilk başta şu. Ya normal şu anda iş aramaya başlasan da ilk bir sene sıkıntı. Freelance'e de başlasan ilk bir sene sıkıntı.
Evet.
Ne olduğunu anlamıyorsun ki. Yani bir ofise girsen de ilk bir senede sürekli imposter sendromu yaşıyorsun. Ulan hiçbir şey bilmiyormuşum, bunlar ne yapıyor falan. Aldığın maaş da yetmiyor zaten. Yani ilk bir sene her şeyde zor.
Ben ben şöyle şunun daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ee, yani bir işe girmektense müşteri edinmek bana daha kolay geliyor. Yani bir iş almak daha kolay değil mi? Mantıken. Abi iş aldıktan sonra
Şu anda evet, Türkiye şartlarında işe girmekle freelance kıyaslarsak kesinlikle.
aynen. İşi aldıktan sonra abi benim hani uyguladığım strateji şuydu. Mesela on birimlik iş var. Yani on step'lik bir iş var. Abi ben on step'i gerçekleştiriyordum. Üzerine iki üç step daha koyuyordum. Diyordum ki hani adam benden web sitesi istemiş, bir şey istemiş. Onu daha böyle iyi hale getiriyordum. Yani ne bileyim işte load balancing yapıyordum, farklı bir şey yapıyordum. Ee,
Dur lan. <laughs>
Kişi unutup yol aldım. Ee, yok öyle, öyle değil işte. on birimlik bir işse on üç birim, on dört birim iş yapıyordum. Adama böyle gerçekten o işi yaptığımı, yapabileceğimi gösteriyordum. Adamı gerçekten memnun ediyordum. Ve o, e, yani bu bir iki, bir iki, bir iki, bir iki en sonunda hani şey oluyor. Hani artık sen şey yapıyorsun, işleri seçiyorsun. Hani siz de biliyorsunuz muhabbeti.
Aynen.
Hani şunu mu alsam, bunu mu alsam falan filan böyle. Biraz ılık şeylik yapıyorsun. Oluyor. Öyle.
Ya bir de şey var. Ee, abi yanında birisinin olması, soru sorabileceğin insanın olması çok önemli.
Evet.
Yani mesela benim ilk başta freelance başladığımda ben yazılımda o kadar iyi değildim. Sen ben Miraç çözüyorduk.
Evet.
Çoğunlukla sen çözüyordun. Ondan sonrasında. Bak biz hiç unutmuyorum bizim Kanada'daki Derek'e. Abi Selenium'lu adamı otomasyon yapıyoruz falan. Sonra Kadir işte gösteriyor Selenium'da buradan buraya geçeceğiz falan. Sonra network tarafını gösterdi bize Kadir. A P I bulmayı gösterdi. Aydınlandık böyle. Selenium on beş saatte bitiriyordu. Biz A P I'dan bir saatte bitiriyorduk işlemi. Yani mesela bunu kolay kolay bir kişi, yani şu an gerçi Cursor var. İşte Claude Code var. Hani ChatGPT var. Belki o yardımcı olabilir. Hani gösterir gerçekten daha kolay olur ama
O zaman yoktu ya.
o zaman yok.
yirmi birde yoktu, yirmide yoktu.
Yoktu. Ya o yüzden şey. Peki bir soru daha var. Mistik bir soru. ChatGPT Pro alsam freelance iş yapa yapa amorti edip kar elde eder miyim?
Kanka yüz x falan yaparsın ya.
Hayır. <clears throat>
G P T Pro ne iki yüz dolarlık olan mı diyor.
Evet. Ga- galiba. Bilmiyorum. Bizim Emoş'ta vardır kesin.
Ee,
Kanka Cursor alsa daha mantıklı değil mi ya?
Evet.
evet, kötü daha mantıklı.
Veya Claude Code. Bende Claude Code var.
Aynen.
Dün Claude Code, Kadir sana söylemedim. elli üç dakika reasoning yaptı o Qualify problemini çözmek için.
Oha.
Bütün server'ı E C iki'yi baştan yazdı.
Bir tık fazla düşünmüş sanki.
Evet. Ee, Yiğit, senin plan çok iyi değil ya. Yani ChatGPT Pro yerine Cursor'un alsan daha mantıklı. O yüz seksen doları da Connection alırsan daha iyi olabilir.
Bu kaç tane şey var G P T'de şu anda? Bir normal yirmi dolarlık vardı bir ara.
Nasıl? Bir de iki yüz dolar var. Bir de Enterprise şey var.
Evet.
Valla şey güzel ama ya bak Boran. Ben ne zaman attım ya? yirmi dolar para atmıştım kanka altı ay önce falan. Belki
Ne ya?
altı ay falan olmuştur. Open Web U I'ya. Tamam mı? Şu an on beş dolar hala içerisinde var. Ve çatır çatır da kullanıyor. Yani her ay yirmi vermektense A P I'ini consume ediyor.
Hmm.
Yani çatır çatır kullanıyorum. Ya beş, bak altı ayda beş dolar vermişim sadece. Düşün.
Biz Mustafa ile öyle tasarrufsal şeyleri sevmeyiz. Biz biz Cursor'a her ay dört yüz dolar vermeyi <laughs> yeğleriz.
Abi Curse, Cursor'a ver. Cursor iş yaptırıyor. Sana para kazandırıyor. Ekmek yediriyor da G P T'ye vermek şey yani. Öğrenciysen falan bence verme yani. Şeyini kullan.
Yok zaten öğrenciysen kesinlikle hiç para harcama. Full ücretsiz ne varsa yani Antigravity'den çıkma.
Aynen.
Yani altı saatte bir o şey bittiğinde Cursor'a geç. Onun şeyi dolana kadar. Ya ben öğrenci olacağım şu anda, tamamen onu yaparım. Hani ay ay. Şimdi bir soru daha var. Abi çalışırken yapay zekayı danışınca her şeyi onun yaptığını fark ediyorum. Ne yapmam lazım?
Sanki ben de birazcık fark ediyorum gibi. <laughs> Birazcık. Sanki birazcık o yapıyor gibi.
Evet, yorumları alalım.
Abi o yapıyor yani. Sen sen mimarlık yapıyorsun başında. Ya ben ne yapıyorum? Bir prompt yazıyorum. Ee, bir değişiklik yapılıyor. Sonra kontrol ediyorum. Bakıyorum yani bu istediğim değişiklik gibi mi? Hani full de değil, line by line da değil.
<laughs>
Çıkartıyor mu? Çıkartıyor abi. Şeye bakıyorum. U I'den deniyorum. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Optimal çalışıyor mu? Hani bir security judge bir şey var mı? Bakarsın. Okey yani.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız olmuyor.
Güvenlikle alakalı.
Aynen öyle. Ya şu anda zaten hani ben kimle gerçekten developer kimle konuşursam konuşayım ben o mistik soruyu soruyorum. En son gerçekten ne zaman kod yazdın diye.
Çekil artık vuracak seni.
Mesela ben <laughs> Rosa'da sordum. Bizim ekipteki herkese sordum. Ondan sonrasında. Ya onlar bile diyor hani sadece biz değil yani yurt dışındaki gerçekten şirkette çalışan insanlar da diyor.
Öyle. Öyle.
Yani uzun zaman oldu. Ama işte mimarlık yapıyorsun harbiden. Hani
Abi beş x falan hızlandırıyor ya. Hani direkt beş kat diyebilirim ben. Çok. Çok hızlı.
rahat. Rahat rahat.
Ultra Think
elli üç dakika vallahi kesintisiz yetti. Ya Claude Code kullanıyorum. Bir de yılbaşı diye şu an onlar iki x daha verdi. Mesela benim yüz x ya diyelim ki veya on x ya. yirmi x falan oldu o.
İyiymiş. Ben bir kapıyı açıp geliyorum.
O bayağı iyi oldu. Boran abi aylık istediğin hedefe ulaşabildin mi? Ulaştım. Ve sonradan bıraktım.
Kayınbabasını yemek götürmeye gitti.
Abi Upwork'te saatlik çalışırken nereden biliyorlar çalıştığımızı? Bilgisayara bir şey mi yüklüyoruz? Nasıl oluyor? Evet, Upwork Desktop diye bir uygulama var. Oradan taksimetre diyoruz biz kendi aramızda şakasına. Taksimetre açıyorsun. Ee, Keylogger var. Hangi tuşlara bastın değil ama kaç kere mouse'a tıkladın, tuşa tıkladın, onları takip ediyor. Oradan da arada on dakikada bir de ekran görüntüsü alıyor random. O şekilde track ediyor. Upwork'ün öyle bir sistemi var. Reasoning yaparken token tüketiyor muydu? Evet, tüketiyor. Evet. Abi gelecek işlerin yazılım mimarlığı olacağını mı düşünüyorsun? Atıyorum full stack developer mimarlığı gibi. Kadir, bu soru bana, sana paslıyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani şey var, ben şunu gördüm mesela, hani A I bitirecek bitirecek deniyordu da işler şuna kaymaya başladı mesela full stack için. Adam artık şeyle geliyor sana. Ee, sallıyorum e, biz hani şey düşünüyoruz artık her şey A I yapacak falan diye düşünüyoruz da iş öyle değil. Yani non-tech birisi gidiyor abi, aklında bir fikir var. Bu fikri Lovable'a atıyor, bir yere atıyor.
Hı hı.
O orada bir şey çıkartıyor, M V P çıkartıyor kendine, bir U I çıkartıyor yani. Sonra onu gidiyor yatırımcıya satıyor, yatırımını alıyor. Ondan sonra fellik fellik şey arıyor.
Developer.
Freelance diyor. Bunu gerçekten production ready hale getirebilecek birini arıyor. Yani A I'nin şu anki konumu sadece M V P yapabilme noktasına kadar.
Sen bildiğin Cem Vision'ı anlattın şu anda.
Ama aynen. Sen şey modundaysan, client tarafından düşünüyorsan böyle. Developer modundan, e, rolünden düşünüyorsan, o perspektiften düşünüyorsan e, tamamen mimarlık olacak yani. Adam sonuçta non-tech insanlar bitmeyecek ve parayı da non-tech insanlardan kazanıyorsun genellikle. Sen mimar olacaksın. Yani oradaki architecture'ı kuracaksın. A I'ye vereceksin. A I tık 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 bir junior developer'ın yapacağı gibi veya mid developer'ın yapacağı gibi tıkır tıkır e, şey yapacak. Yani soyutlaya soyutlaya ayarlayacak. Yani uygulamayı çıkartacak.
Aynen öyle.
Ya bir noktaya ya bir noktaya gelirse ve e, burada mesela bizim yaptığımız aslında ne? Bir şeyler yapılması gerekiyor. Ama tamamen A I'ya bırakırsan o decision'ları yapamıyor. Ve ortaya saçma sapan bazı şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Bazı şeyleri siliyor. Bir noktada çok güzel e, reasoning yapıp gerekli tüm decision'ları başta yaptırıp ona göre mükemmel bir plan yapıp her şeyi yerli yerince bir şekilde yapıp bir mimari A I ortaya çıkabilir mi sence?
Ben sorunun A I kısmında değil de client tarafında olacağını düşünüyorum. İnsanlar doğru düzgün fikirlerini aktarabilecek beceriye bile sahip değilken biz e, şey diyoruz, hani ben bir şey anlatacağım, e, A I yapacak diyoruz.
Dur, e, kasmaya başlamış bir saniye.
Hani
Hmm, çok pardon.
evet, bende de kasıyor.
Çok pardon. Bunu nasıl düzeltebiliriz?
Bilmiyorum, internetinle alakalı bir şey sanırım.
Şu an Şu an iyi gözüküyor. Yeşil gözüküyor şu an. C P U da normal.
Aa şey geriye sardım gerçekten kasa kasa şey yapıyor.
Evet, internetten kaynaklı bir şeydir bence herhalde.
Bilgisayardan bence ya.
Ben de de alakalı olabilir ya. Ne fark, farklı bir yere mi geçsek?
Mac'ten. Bende bir tek Windows var da onun kamerası çok kötü.
Yok hayır hayır ondan dolayı değil. Ne bileyim Meet değil de Zoom link falan alsam. Çünkü Meet çok yiyor kanka. Aşırı yiyor yani. İşlemci falan.
Ben Meet'ten olduğunu sanmıyorum kanka. Benim Mac'te ekran paylaştığımda hep böyle oluyor.
Hmm. E, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Hmm. Zoom'a geçebiliriz. Zoom linki atar mısın bir tane?
Bende yok Zoom. Sen biliyorsun o işi.
Abi iki K iyi.
Kanka iki K yayın veriyorsun. Düşür istersen diyor.
Evet.
Harbiden ha.
Ondan mı?
Yavaşla kaç tane alıyorsun?
<laughs> Harbiden iki K yayın yapıyorsun şu anda.
Dur. Ha, peki şimdi e, buradan düşürsek yine yayını mı kapatmam gerekecek? Sanırım yayını kapatmam gerekecek. Upload'a bak abi. Upload en son iyiydi ya.
Ben kapat aç kanka o zaman yani.
Bir dakika. E, video bit hızı iki bin beş yüz diyor. O iki K'ya denk gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Geliyor mu acaba?
Hayır. O farklı bir şey.